Yavaş geliyor değil mi?
Evet.
Kademe kademe, evet.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kız evladı rahmet, erkek evladı nimettir demiş. Allah Celle Celaluhu rahmeti için sorgu sual eder. Bak, Allah Celle Celaluhu rahmeti için sorgu sual eder, rahmet için ödüllendirir.
Hı. Yani çok enteresan abi ya.
Çok enteresan.
Kız nimet.
Nimet.
Çok enteresan.
Rahmet ödüllendiriliyor.
Evet.
Nimet.
Nimet sorgulanıyor mu dedin?
Yok, biri rahmet sorgulanacak, nimet ödül.
Bir de okuyayım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kız evladı rahmet, erkek evladı nimettir. Allah Celle Celaluhu rahmeti için sorgu sual eder. Rahmet için ödüllendirir bir de.